Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ifadeleri inceleyelim. A sayısı ikinin üçüncü kuvveti varken parantez içine alıp bu ifadenin bir de ikinci kuvveti alınmış. Üslü ifadenin tekrar kuvveti alındığında üstler çarpılır arkadaşlar. Kuvvetler çarpılır. Burada üç kere iki altıya dönüşecektir. Yani tabanımız aynı kalacak. iki. Kuvvetimiz de üç kere ikiden altıya dönüşecek. B'ye geçelim. üçün ikinci kuvveti parantez içerisinde bir de üçüncü kuvveti alınmış. Aynı şekilde yine üst ifadenin kuvveti alındığı için üstler çarpılır. Tabanımız üç. Üstleri çarparsak iki kere üçten yine altıyı elde ederiz. C'ye gelelim. C'de ise tabanımız üç. Kuvvete ise bir üst ifade yazılmış arkadaşlar. Yani üssümüz, kuvvetimiz üçün karesi. Şimdi burada üçün karesi nedir? dokuza eşittir. Dolayısıyla buradaki üçün karesi ifadesini silip yerine dokuz yazdığımda aslında biz üç üzeri dokuz sayısını elde ederiz. Şimdi A, B, C sayıları bakın ne oldu? iki üzeri altı, üç üzeri altı ve üç üzeri dokuz. Burada üç üzeri dokuz ifadesi en büyüktür arkadaşlar. Çünkü üç üzeri dokuz üç üzeri altıdan büyüktür. Üssü büyük olan çünkü daha büyük oluyor. üç üzeri altı ile iki üzeri altıda ise üstler eşit. Üstler eşit olduğu durumda da tabanı büyük olan otomatikmen daha büyük olur. Yani buradaki sıralama üç üzeri dokuz büyüktür üç üzeri altı, o da büyüktür iki üzeri altıdan arkadaşlar. Buradaki üçlerin e, tabanları eşit, kuvveti büyük olandan dolayı bir sıralama yaptık. üç üzeri altı ile iki üzeri altıyı sıralarken de üstler eşit, tabanı büyük olan daha büyüktür demiş olduk. Harfleri yazarsak yerine burada üç üzeri dokuz kimdi? C idi. üç üzeri altı B idi. üç üzeri iki üzeri altı da geriye kalan A olur. Yani büyükten küçüğe doğru sıralamamız C B A şeklinde olacak. Yani Denizli'deki gibi arkadaşlar.